Oldu. Ben e, şey videodaydım. E, ben size orada demiştim tablet çok kaliteli şeylerde yapamıyor. E, bir tane hani bilirsiniz ya böyle bir tane araba oyunu olur. Reklamından mükemmel olur, harika olur böyle gerçekçi. O reklamdan çıktı, tablet kaldıramadı, video boşa gitti. Gözüm çok yaşlı. Gözüm yaşlı arkadaşlar. Destek olun. Destek ol. Ya ben bir daha reklam izlemeyeceğim. Sonra var ya zor oluyorum ya. Çok sinir bozucu bir şey. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Hani arkadaşlar birazcık daha iyi bir YouTuber olan varsa bana hani editlemeyi <laughs> öğretebilir mi? Ben tam bilmiyorum da. Öyle hani normalde bir sürü şey ekleyeceğim ama. Hani videoda sürekli efekt olacak. Yani yedi yirmi dört efekt olacak editörlük yapabilsem. Ciddiyim. Öyle göründüğüme bakma, çok ciddiyim. Baksana bak. Şu motorcunun suratına sıfat. Ha bu arada e, bu baş tabletimdeki hesap. Belki isimden anlamışsınızdır. İsmin mala bakma olması. Anti Türk Rush. Türk Rush'ın gözü yaşlı. Bu arada ben tabletten sadece full Stumble Guys atacağım galiba. Ha, en çok izleneni bu. Hani atmaya çalışıyorum. Videonun başında dedim daha demin. Daha iki dakika mı oluyor? Ben o kırk sekiz dakikalık videoda videoyu var ya, çok hızlı yükledim. Gereğinden hızlı. Bu ne lan? Öyle mi oluyormuş? Ben Sünger Bob haritası bak bak bunda e, bak benim en sevdiğimi ben o e, kırk sekiz dakikalık mı ne videoda dedim. Dedim. Neydi? En sevdiğim Rush. Tabii ki de Sünger Bob Rush. En havalısı o. Çok seviyorum ben onu. Sünger Bob Dash. Çok güzel. Daha ben o videoda galiba bu şeye ne demiştim biliyor musunuz? <sighs> Ne dedim? Geometri Dash dedim. Benim mallık.
Neyse. Bu arada bizim Kerem'le yapacağımız şov. Bunu e, kanalımdan çok kişi Kerem'in kanalına gitmiyor. O yüzden bilemiyorlar. Çok sinirliyim. Hani şu çocuğun kanalına bakın lan. Allah Allah. Adamın tepesine attırmayın lan. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Lan. Rezillik. Valla yeniden girdim. Valla hiç uğraşamam ha. Oğlum bu ne lan? Allah Allah. Aradan geçiyorum. kırk metre öteden. Bak kırk kilometre hatta, hani metre bile sayılmaz. Hadi bari bir blok götür be adam. beş blok götürdü. Böyle bir rezillik olamaz ya. Valla niye full blok deş geliyor? Bilen var mı? Lütfen söylesin. Bıktım ben, kaydırağı istiyorum. Kaydırak. Ha, kaydıraklı etkinlik benim en sevdiğim etkinlik bu arada. Bir de kaydırağın bombelisi var. O daha güzel. Birazcık e, konsantre olmaya çalıştım. Konuşamadım. Neyse işte anladınız siz. Onu olmaya çalıştım da. Ondan bir susayım ben. Sakinliyim. Ha bak, ben en son bu şovdan bahsediyordum değil mi? Bak bu şovda biz çok güzel bir şey yapacaktık. Ben bunun yorumlarına gittim. Köyde misin diye sordum. Ben köydeyim çünkü. Bu da bu eşek dedi ki bana ben köydeyim. Ama o önemli şeyi unuttum. Unuttum dedi. O önemli şeyi söylemeyeceğim. Çünkü onu hatta bir ipucu vereyim ben size. Vlog çekeceğiz. Yarın gelecek hatta. Yani yarın videoyu çekeceğiz. Aha en sevdiğimden. En sevdiğimden. Konu değiştiriyorum. En sevdiğimden. Vlog çekeceğiz. Bilginiz üzere. Bildiniz bilmediniz. Vallahi videoya girmeyeni bilmeyecek. Söylemeyin. Beni izleyen arkadaşlarıma söylemeyin. Arkadaşlar bu arada okul bitti. Son haftadayız. Ben gitmeyeceğim vallahi. Çünkü Kerem de gitmiyor. Köyde beraber erkek erkeğe duracağız. Düdün düdün düdün. Ya bak. Ama Sünger Bob'da işte en sevmediğim şey şu fırtına ya. Çok rahatsız edici bir şey. Ama bazen işe de yarıyor ha.
Ya Allah'ım kaptırmışım, Michael Jackson olduk. Michael Jackson dudun dudun dudun. Benim video, vizyonsuz şaka mı? Vizyonsuzluk şaka mı benim? Bili bili. Vallahi arkadaşlar aranızda editör var mı? Nedenini sormayın. Editörlük lazım bana. Editör lazım. Edit. What? Yeter lan yeter. Reklam geliyor sandım. <laughs> Reklam geliyor sandım var ya. Durdurma tuşuna gidiyorum. Vallahi iki kuruşumuz var. Hı hı. Bak ben bunu isterim. Bir tane de şuradan. Süper kutu. Hadi ya. Neyse bir de el, al, elle elmas. Üstünde kilitli yazanları alamıyorum, anladım. Oğlum çok havalı yap. Oğlum İstanbul'daki çoğu şey çok havalı ama ben alamıyorum. Neyse dur. Dur lan. Ben niye bebek gibi konuştum? Hey dost. Bak çok havalı oldum değil mi? Çok havalı oldum. Bu ne lan? Ya baba videodayım ha. Ha. Dur. Anladım. <laughs> Çok zekiyim. Arkadaşlar bunlar YouTuber'ların. Arkadaşlar ben sırrı çözdüm. Tezgah. Hapı yuttunuz. Arkadaşlar. Jurnayı nereden alınıyor ben? Valla şunu almak istiyorum. Dur. Ee, nereden açıyor ben Google'a soruyorum. Dur. Google çok abartı oldu. Vizyonsuzluk ya.
Neyse bir şekilde işte yapacağız inşallah. Amin. Ya ben aslında yastığın altına gömülü oturuyorum ha. Yastığın altına gömülü. Şu Kerem Bey'den birazcık bahsedelim. Kerem Bey benim bebeklik arkadaşım oluyor. E. Arkadaşlar kaydı açmayı unutmuşum. Kaydı açmayı unutmuşum. Aa! Hayır. Videoda basıldım. Videoda annem tarafından basıldım. Neyse. Bunlar ne? Bu ne lan? Aa, o neydi lan? Bir hiçbir işe yaramıyor. Ay kurban olduğum hiçbir işe yaramıyor. Benim bu arada benim ismim otistiklik seviyesi. Aa. Emily can't fly. Adamları biz biz canlandırıyoruz Allah de. De. Oh! <laughs> Uçtum uçtum. Emily can't fly. Aa! Buga buga. Bizden iki tane adam kaldılar. Tezgah lan bu. Oo, bizim e, galiba kız sigmalık yaptı. Aferin ona. Sigma, sigma girl, sigma girl, sigma girl. Vallahi beni Mihi. Benim takım. Mihi. Mihi. Ya bir gitme be git. Dur, büyük ödül varmış. Oynayacağım o yüzden. Sırf o yüzden. Kutu için. Kutu yarışı. Dıdın dıdın dıdın. Ya ben facecam açmak istiyorum. Nasıl açılıyor bilen var mı? Facecam'de video çekmek istiyorum. Ya muzu var ya. Muzu var. Muz istiyorum. Muz istiyor. Eh. Ya bir işe yaramıyor. Ya beğenmedim o zaman.
Aa tamam, işe yarıyormuş. Willy Will. Dur. Adamlar beni Oo işe yarıyor. Tamam, ben bunu alırım. O jetonlardan bir kere nasıl aldığını bilmediğim bir şekilde bulursam ilk bu yumruğu alacağım. Çok havalı. Hmm, <laughs> tokatlıyorum adamları. Çok eğlenceli lan. Ya tüm oyunu döveceğim vallahi ben tüm oyunu döveceğim. Ya öf, adama vuracaktım, düşürecektim ya. Zor olduk. Acaba herkese farklı mı veriyor? Ya arkadaşlar milletin muzu var ya. Ben de muz istiyorum. Arkadaşlar benimkinin yanında şimpanzini bananini var. Şimpanzini bananini. Kilfa solestre. Piccione macchina. Li li la li la. Bombombini guccini. Frigo camelo. Boneca. Ambala bu ta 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 sahur. Vallahi Brainrot animemizi de söyledik. Bakın şurada kendisi. Mor şimpanzini bananini. O sırada şimpanzini bananini. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Çocuklara bakmayın. Bu arada şimpanzini bananini çok güzel ya. Bana benziyor. Şüpheli. Ya o tokat. Ya adam bana vurdu bak. Bak şu sinirime dokundu var ya. Bak şu radyoyu ilk onu döveceğim var ya. Sırf bana vurduğu için onu döveceğim. Döveceğim seni. Ya hayır, ben şimpanzini bana niye vurmayacaktım ya. Yanlışlıkla ona vurdum. Neyse ben herkesi tokatlayacağım lan. Aa! Ya! İdolüm tarafından gebertildim arkadaşlar. Rezillik. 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 Vallahi bilete gittik. Lan. <laughs> Lan şüpheli. Ya arkadaşlar mükemmel mükemmel denecek. Ya ben istiyorum, ben istiyorum. Beleş ne var lan? Ya evet. Başka beleş bir şey yok mu oğlum ya?
Hmm, böyle bir şey verin bana. Arkadaşlar ben beleşsizlikten var ya gideceğim bu dünyadan. Ya beleş bize yok mu ya? İstanbul atölyesi ne lan? Allah Allah. Lan Feng ne alaka? Lan. Dur isim. Ee, otizm kulüp. <laughs> Aynen. Valla açıklamaya da dur. Troll koyacağım. Mhm. Bak. Tamam. Valla haritamızı da yapıyoruz. Ben yapıp gelirim büyük ihtimal. Yapıp geliyorum ben. Görüşürüz. Arkadaşlar vallahi bütçem buna yetti. Bütçe kısıtlı arkadaşlar. Şöyle birazcık güzel bir şey yapmaya çalıştım. Bir oynat diyelim. Bakın şöyle bir şey. Bakın buradaki lazer hem hareket ediyor. Aa! Ne oldu lan? Ha tamam. Unutmuşum unutmuşum kusura bakmayın. Bak buradan mister Beast topları atıyor. Bu makine. Tamam böyle mister Beast'li bir şey yaptım. Bakın burada I love cows. <laughs> Ya! Ya mister Beast izleyenler anladı. Tamam güzel. Vallahi bütçem sınırlıydı. Bakın şuradan geçince bunlar yok oluyor. Ya bilmeyen yoktur herhalde. Bak şurada deviyor. Altta da diken var. Kaçmamız lazım. Ee, bak valla. Ve bu da ne bir şey gelirse hareket ediyor. La buradan gidiyoruz.
<laughs> Ama çıkması zor. I love cars. Tamam, bence oldu. Ve ayrıca buradan geçtiğimde bir daha gelmiyor. Yani yavaş yavaş geliyor. Yani çok da fazla gelmiyor. Şuradakiler yarım saattir gelmiyor. Ya da ben oraya koymayı unuttum. Eşeklik yaptım. Lan. Erovni altı farklı tişört çıkarmış dostum. <laughs> Hey bro. mister Beast Erovni. Şüpheli. Hop. Bitti. Gülü gülü. Dur lan. Niye bitmedi lan bu? Tezgah lan bu. Neyse herhalde hani oyunu yayınlayınca çıkar. Hani belki hani vallahi hiçbir şeyim kalmıyor. Olsa şunlardan falan koyacaktım da. Ama güzel bence. Yayınlamak istiyorum. Ve ayrıca arkadaşlar şu paralar da yavaşlatıyor. Dur lan, yavaşlatmıyormuş tezgah. Arkadaşlar mister Beast'te. Oha, buraya çıkılıyor. Buraya çıkılıyor da buraya nasıl geçeceğim ki? Harbiden ama çıkılıyormuş. Tamam. Vallahi size bilgi. mister Beast haritasında işinize yarar mı? Yarar kardeşim. mister Beast haritasında kullan valla. Bak şimdi mesela adamları mesela trolleyeceksin. Adamlara mesela zar atacaksın. Şimdi oradan zıplıyorsun, buraya geliyorsun. Bak tam böyle herkesi eledin. Buradan geçiyorsun valla. Bence gayet güzel oldu. Uhu, kazandım falan filan. Nasıl yayınlanıyor lan bu? Dur, iptal dedim. Tamam. Vallahi arkadaşlar galiba yayınlamak için beni bir yarışa soktu mister Beast. <laughs> Gidiyorum.
Herhalde uzun bir şey yaptım. Tamam. Yuhu. Gayet güzel oldu. Çık. Vallahi zaten az vardı. Neyse, bence bugünlük bu videodan bu kadar olabilir. Oyun bile yaptık hatta <laughs> yani. Frank falan yapmışlar. Şu Stumble. Gibi de Stumble. Bu ne? Neyse, ben Frank'e girdim. Oluştur diyelim. Arkadaşlarıma bu parti benim arkadaşım yok. Ne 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 ne. Neyse, görüşürüz. Ben Stumble Guys videosu işte ne istiyorum?